Acayip içinde olaylar yaşanıyor. Şu an ışınlanmaya çalıştığım her evi alıyorum ve param eksilmiyor. Bir tek Robux'lular hariç.
Robux'lar evet alınmıyor.
Ay tövbe bismillah, bir şey oldu.
Bir dakika.
Ha.
Bu alınmıyor değil mi?
Şimdi bu ağaç ev.
De geldi şu an. Benim sayemde geldi bu evde.
Ama yani şu an şoklardayız.
Robux'lar. Bir dakika, sen şu an istediğin eve dokunup teleport yapabiliyor musun yani?
Bir dakika, ben şimdi bu evi de aldım.
Bak. Alındı.
Param gitmedi. Şimdi bakayım o eve bir bakacağız şimdi güllerim. Bu da yeni gelmiş galiba.
Teleport.
Güllerim yani her yeri.
İş yerinin sadece kapağı değişmiş.
Yani her...
Bakın her evi de düzenleyebiliyoruz.
Evet yani bakın. Bakın şimdi gördüğünüz gibi. Yani şoklardayım kanka. Sende de böyle bir olay oluyor mu diye bir bak. Siz de bakın güllerim hatta yani. Bilmiyorum. Hatta yeni gelen evi de aldım. Yeni gelen evi ama çok güzel. Ne yapacağımı bilmiyorum şu anda.
Evet çok tatlı. Şu anda sen hangi evi istiyorsun kendin için?
Ne bileyim.
Bence sen şey evi al. İstediğin o kadar onlarca tonlarca para biriktirdiğin onun için.
Onlarca tonlarca para biriktirdim.
Bir dakika, o ev şu an gitti mi gitmedi mi?
Bir dakika, kar evi bile gelmiş. Allah'ım çıldıracağım galiba ben şimdi.
Yani şu an hepsini alabiliyorsun bir tıkla. Bir tıkla halledebiliyorsun.
Aa. Güllerim hile falan açmadım yemin ederim.
Yok biri senin hesabına girip hile mi aç diye korkuyorum.
Nasıl olmuş olabilir ki o? Cenna sen mi bir şey yaptın Cenna gası?
Şu an, yani hile açtığında Cenna'nın ellerinde. <laughs>
Evet. Aa.
Şu an bunu al diyor.
Geldi oğlum. Tövbe yarabbim.
Sadece bir tane ev yapmalıyız şu an. Bunu alamıyorsun. Şimdi
Bir dakika şimdi buna ışınlandım güllerim. Bu evi de size göstermiş olayım.
evet şu an.
Evet. Şimdi burasını ben evim olarak kullanacağım.
Evet burası ablamın evi olacak. Şimdi çocukların odasını falan göstersem nereye yapacağını. Bir de bütün eşyalar geldi ama.
Evi göstereyim bir de. Bahçesi zaten kocaman.
Ay, yalnız salon çok tatlı.
Bir dakika, o zaman ben eşyaları da mı ücretsiz alacağım?
Bakayım bir dakika.
Tamam, en ucuzundan bir tane alacağım. Sonra ücretsiz alınıyorum diye bakacağım güllerim. <laughs> Bakar mısınız bahçe bir türlü yürü yürü bitmiyor. Bakar mısınız? Yürü yürü bitmiyor. Şurada bitiyor.
Şurada bitiyor.
Göstereceğim. Ve burada bitiyor.
Ve biz bunu ilk oyunun şeyi sandık.
Evet, biz hediye verdi sandık ama öyle bir şey zaten mümkün olamaz.
Işın. Bütün öyle. Ben şöyle sandım, Yağmur dayısının evini şimdi sana göstereceğim dedim ablama. Sonra bu da alınıyor dedim.
Ben de hemen baktım param gitti mi? <laughs>
Yoksa para gitseydi zaten beni öldürdü değil mi?
Evet. <laughs> Şimdi ne göstereyim ben?
<laughs> Allah'ım yarabbim bu nasıl işte?
Ha, eşya alınıyor mu diye.
Bakalım. Bu arada buradaki kapı çok güzel. Ya ben bu eve bayıldım. Yayla evi gibi.
Bir dakika ya abla, artık evinleri yapabiliriz yani. Evinleri yaparsak eğer küçüklüğünü burada şey yapabiliriz yani. Ben istediğim evi alabilirim.
Ecin falan diyorsunuzdur kesin şimdi.
<laughs> Siz onu koy.
Ay bakayım.
Bir dakika aldın.
Aldım, bebek küveti aldım.
Bebek küveti aldın. Bırak şimdi para.
Şöyle bakalım. Param gitmemiş.
Bir dakika sen şimdi evi düzenle o zaman abla.
Allah'ım çıldıracağım galiba ben.
Abla sen hemen videoyu bitir ve evi düzenle. Güle güle kullan.
Bay bay.